Herkese merhaba. Bugün edebiyatın en sarsıcı, en trajik hikayelerinden birine dalıyoruz. Jack London'ın başyapıtı Martin Eden'a. Hırsın, aşkın ve başarının getirdiği o acı sonu birlikte inceleyeceğiz. İşte bu cümle aslında Martin Eden'ın bütün hikayesini, bütün trajedisini özetliyor, değil mi? Düşünsenize, başarı için her şeyinizi feda ediyorsunuz ve tam zirveye çıktığınızda kendinizi koskocaman bir boşlukta buluyorsunuz. Bir insan neden böyle bir sona gelir? İşte bu sorunun cevabı onun o acı dolu yolculuğunda gizli. Her şey burada başlıyor. Martin, o kaba saba eğitimsiz bir denizci, bir gün kendini Morse ailesinin o sofistike, o zarif dünyasının içinde buluyor. O kadar yabancı ki oraya, kendini o kadar ait hissetmiyor ki, o koca ellerini nereye koyacağını bilemiyor, romanda dendiği gibi ürkmüş bir at gibi etrafına bakınıyor.
Şöyle bir bakalım. Martin ve Ruth sanki iki ayrı gezegenden gelmiş gibiler. Bir yanda Martin'in dünyası var, kavga, ağır işçilik, denizde hayatta kalma mücadelesi. Diğer yanda ise Ruth'un dünyası, kitaplar, şiirler, rafine sohbetler ve burjuva zarafeti. İşte bu iki dünya arasındaki o devasa uçurum hikayenin bütün dinamiğini oluşturacak.
Martin için Ruth sadece bir kadın değil, çok daha fazlası. O, Martin'in gözünde ulaşmak istediği o entelektüel, o daha yüksek dünyanın bir sembolü. Adeta altın bir çiçek. Yani Martin, Ruth'a değil, aslında onun temsil ettiği o ideale, o hayale aşık oluyor. İşte bu hayale ulaşabilmek için Martin'in kendine adeta yeniden yarattığı sürece tanık oluyoruz. Bu sadece Ruth'a layık olma arzusundan doğan, inanılmaz acımasız ve bir o kadar da takıntılı bir yolculuk.
Martin'in kendini dönüştürme süreci gerçekten de insanüstü bir çaba. Düşünün, bir sözlük alıp başlıyor, eğitimli insanların dilini tek başına öğreniyor, kütüphaneyi adeta evi yapıyor, önüne gelen her şeyi, felsefeyi, bilimi, şiiri adeta yutuyor. Ve tabii ki yazıyor, takıntılı bir şekilde, her gün binlerce kelime. Peki bütün bu inanılmaz adanmışlığın karşılığı ne oluyor dersiniz? Bir yığın ret mektubu. Yüzüne kapanan kapılar, o kadar.
Yani Martin'in o ilk yıllarının özeti acı verecek kadar basit. 40'tan fazla eser yazıyor, onlarca deneme yapıyor ve sonuç koskoca bir sıfır. Tam bir başarısızlık.
Bu hırsın gerçek bedelini gördüğümüz çok kritik bir dönem var. Shelley Hot Springs çamaşırhanesinde çalıştığı zamanlar. Oradaki o acımasız fiziksel emek, zihnini ve ruhunu neredeyse yok ediyor. Onu tam anlamıyla bir iş hayvanına dönüştürüyor. Sevmeyi, hissetmeyi bile unutturuyor.
Ve şimdi Martin'in şansının aniden, hatta şiddetli bir şekilde tersine döndüğü o dramatik dönüm noktasına geliyoruz. Yıllarca süren o sefaletten, o reddedilişlerden sonra Martin'in talihi bir gecede dönüveriyor. Sadece tek bir şiir yayımlanıyor ve bir anda ortalık yıkılıyor. Medya çıldırmış gibi. Dün kimsenin yüzüne bakmadığı adam bugün bir anda dahi ilan ediliyor. Bakın, bu mantıklı, adım adım bir yükseliş değil. Bu resmen akıl almaz bir patlama. Ve işte hikayenin en acı, en can alıcı noktası da bu. Martin'in eserleri aslında hiç değişmedi. Hikayeler aynıydı, şiirler aynıydı. Değişen tek şey insanların onlara bakış açısıydı. Yani Martin dehası için değil, insanların ona yapıştırdığı o dahi etiketi yüzünden değerliydi. Bu acı gerçek, Martin'in tek gerçek dostu olan şair Brissenden'ın kehanet gibi sözlerini aklımıza getiriyor. Brissenden onu hep uyarmıştı, değil mi? Bu dünya sahte, burada sanat değil, piyasa kuralları geçerli demişti. Ve ne yazık ki trajik bir şekilde sonuna kadar haklı çıktı.
Şimdi de hikayenin belki de en acı dolu anına geldik. Martin'in bütün bu yolculuğa çıkmasının asıl sebebi olan o büyük ödül, yani Ruth'un aşkı, sonunda ona sunuluyor.
Martin şöhretinin zirvesindeyken kapısını çalan kim oluyor dersiniz? Tabii ki Ruth. Bir zamanlar reddettiği o yoksul denizciye şimdi aşkını sunmaya gelmişti. Yani kağıt üzerinde bakınca Martin her şeyi kazanmıştı. Ama hayır. Artık toplumun bütün o sahte yüzünü gören Martin onu reddediyor. Çünkü anlıyor ki Ruth onun için her şeye katlanan o adama değil, gazetedeki o şöhretli isme aşık.
İşte bu noktada Martin için her şey bitiyor. Hem ait olduğu dünyayı geride bırakmış, hem de ulaşmak istediği dünyadan nefret etmiş durumda. Tam bir ara, tam bir sıkışmışlık.
Ve artık her şey anlamını tamamen yitiriyor. Martin için ulaştığı o zirve aslında bir hiçlik. Ve vardığı sonuçlar çok acımasız. Yaşam sadece katlanılması gereken bir hastalıktan ibaret.
Uğruna canını dişine taktığı o yüksek kültür, o rafine dünyaysa kocaman bir yalandı.
Ve Martin Eden artık tamamen bitmişti. Ne okuyacak, ne yazacak, ne de yaşayacak hiçbir gücü kalmamıştı. Kendi hayatının içinde bir hayaletten farksızdı. Ve Martin son perdesini tıpkı yazarken olduğu gibi aynı metodik kararlılıkla sahneliyor. Okyanusun zifiri karanlığına kendini bırakıyor ve o anda bile hayatta kalma içgüdüsünün son çırpınışlarına direniyor. Bilinçli bir şekilde kendini hiçliğin o beyaz ışığına doğru itiyor.
Martin Eden'ın bu trajedisi arkasında hepimiz için çok büyük bir soru bırakıyor. Acaba asıl değerli olan şey hayale ulaşmak değil de o hayalin peşinden koştuğumuz yolculuğun ta kendisi mi? Sanırım bu soru bu hikaye bittikten çok sonra bile zihnimizde dönüp duracak.